Merhaba sevgili Akdeniz Haber Programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mersin Anamur'da bulunan Peynirci Nafiz'den sesleniyoruz. Yanımızda işletmemizin hem kurucusu hem de işletme sahibi olan Nafiz Özden Bey bulunuyor.
Merhabalar.
Evet, öncelikle Nafiz Bey sizleri tanıyabilir miyiz? Nafiz Özden kimdir? Ondan sonra Peynirci Nafiz'in kurulum hikayesi nasıl başladı sevgili izleyenlerimize paylaşır mısınız lütfen?
Tabii ki Nafiz Özden, e, Mersin Anamur Çeltikçi Mahallesi'nde ikamet eden bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu e, çiftçi bir ailenin e, çocuğuyum.
Peynirci Nafiz Usta olarak isterseniz biraz peynirlerimizden, çeşitlerimizden ve nasıl yapıldığından bahseder misiniz bizlere?
Tabii ki e, bizim peynire başlamamız herhangi bir planlı veya bir şey değil. Haliyle çiftçi olduğumuz için e, kendimize yapmış olduğumuz bir peynirden tabii yola çıkaraktan işte e, bu da beğeni topladığı için, beğenildiği için halk arasında biz bu şekilde eşimle beraber bu yedi yılda bu tarafa bu işi yapmaktayız. Yani yörüklerden direktmen toplanan peynirler bunlar. E, Mayıs ayında başlanıp Ağustos'ta sonlandırılan, yani bu kış aylarında bulunması imkansız bir peynir bu. Bizim sadece bu Mersin bölgesine, Antalya bölgesine ait bir peynir. Bizim de bu peynirlerimizi de biz Anamur'un Günnar, Mut, bizim Anamur'un yaylalarından, e, yörüklerinden topladığımız, kendimiz oradan sütten mayalanmış haliyle alıp evin altında getirip evimizin altında zaten aşağıda kendi e, küçük bir mandıramız, aile işletmemiz var. Orada eşimle beraber bunları işleyip e, güzelce sularını aldırıp e, derilere, ondan sonra isteyene bidonlara. Bizim peynirlerimiz zaten iki çeşit. Sadece deri peyniri bir de e, bidon olmak üzere.
Bu deri peynir nasıl oluyor? Çok e, ilginç geldi. Biraz bahseder misiniz?
Tabii e, bu bildiğimiz keçi e, tulumlardan, yani keçi derilerinin e, kesildikten, yüzüldükten sonra hani derileyip bir tuzlanıp bir yıl bekledikten sonra onların içine güzelce temizlenir. Peynirlerimiz hazır kıvama geldikten sonra içine katılır güzelce. Böyle onun da bir aşaması var ama tabii kolay bir şekilde katılmıyor. Yani bir katıp da konulan bir şey değil.
Yani anlatıldığı gibi öyle kolay değil sevgili izleyenler. Tabii ki onun bir aşamaları var değil mi?
Yani elle, küçük sopalarla bunlar katılıyor. Ondan sonra onlar e, deride üç ayla altı ay arasında bir fermasyon geçirmesi lazım soğuk havada veya mağaralarda. Ama şimdi günümüzde mağaralara güvenilmiyor artık. En güzeli e, küçük.
Sonra peynirleri bulamayabiliriz değil mi?
Evet, aynen aynen. O yüzden kendi soğuk havamızda üç ay ile altı ay arasında bir bekledikten sonra onlar e, olgunlaşma sürecini tamamladıktan sonra halkımıza e, tüketimine sunuyoruz.
Harikasınız. Tabii ki bu peynirler özel peynirler. Yani bildiğimiz o marketlerden aldığımız peynirlerden değil, değil mi? Bunların çünkü e, üretimi de kolay değil ve aynı zamanda belli zamanlarda satışı üretimi gerçekleşiyor.
Evet, bunlar e, hani dedim ya az önce de Mayıs'ta yörüklerimizin yaylalara göçtükten sonra başlayan bir peynir. Zaten Ağustos'ta da baharın bitmesiyle, yani güzün gelmesiyle biten e, sütün bitmesiyle yapılan sadece bir beş aylık e, ara diliminde yapılan bir peynir bu peynir. E, yani özelliği oradan geliyor. Artı keçi sütünden yapılıyor. Doğal.
Bu da çok güzel peynir de kıymetlidir yani.
Evet, yani doğal dağda yayılmış hayvanlarla herhangi bir çiftlik hayvanlarından toplanan bir peynir değil bizim peynirlerimiz. Yani zaten müşterilerimize de tadına baktırmadan da zaten vermiyoruz.
Peki bu satışlarımızı neler yapıyoruz? Sadece Anamur ve çevresi mi yoksa mesela online satışınız var mı? Online satışınızla mesela özellikle kış aylarında, tabii bunlar yazın yapılıyor ama e, mutlaka onları soğuk hava depolarında muhafaza ediyorsunuzdur. Belli noktalara e, gönderim sağlıyor musunuz yoksa sadece bu bölgelerde mi biz bunun e, tüketimini veya satışını gerçekleştiriyoruz?
Ya tabii isteyen olursa hani dışarıya da gönderme şeyimiz oluyor ama tabii yazın tabii olmaz.
Tabii yazın olmaz da kışın daha çok.
Yazın çünkü gönderim şeyi tamamen bizimki e, doğal peynir olduğu için bozulması çok çabuk oluyor. E, bizim peynirimiz zaten bu Anamur bölgesinde anca yettiği için zor. E,
Yani biz diyorsun Anamur'a yeterim de önemli olan o. Yani yoğunluk var herhalde.
evet şu anda yani bir istek, rağbet hani e, halkımız talebini karşılamak biraz zor oluyor. Ama dışarıdan istedikleri zaman da tabii ki gönderim oluyor mutlaka yani müşterilerimizi de.
Yakın yerlere yani böyle mesela Antalya gibi, Alanya gibi yerlere değil mi?
Ya yurt içinde istediğimiz yere gönderebiliyoruz. Tabii İstanbul'a kadar gidiyor zaten peynirlerimiz.
Ama kış aylarında daha yoğun oluyor çünkü bozulmaması için daha herhalde önemli bunlar, değil mi?
E, tabii şimdi e, kış aylarında hani kargoya verdiğimiz zaman kargo e, iki gün üç günde gittiği için onun bir bozulma şeyi var. O yüzden e, tabii vakumlanıp şey yapılıp derilerde gönderiyoruz. İşte e, tadına baktırıp göndersek daha e, bizim için e, içimiz rahat oluyor.
Ama siz peynirinize güveniyorsunuz. Zaten yedi yıldan beri eşinizle beraber hizmet veriyorsunuz. Ne kadar güzel. E demek ki yedi yıldan beri bu sektöre hizmet veriyorsanız bu işi doğru yapıyorsunuz demektir. Yani tadına bakmak için e, zaten en büyük şey tecrübedir. İnsanlar beğendiği için de bakın yetişemiyoruz dediniz. Yani zaten kötü bir peynir olsa insanlar bu kadar talep olmaz değil mi? Öyle düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Siz aynı zamanda hayvancılıkla da uğraşıyormuşsunuz. Şu anda tabii ki biz e, Çinar Çeltikçi köyündeyiz değil mi? Çeltikçi köydeyiz. Evet, siz aynı zamanda e, besi hayvanı da burada herhalde e, besliyoruz. Bunların Kurban Bayramı satışlarını mı gerçekleştiriyoruz?
Tabii ki kurbanda e, yani kurbanlık hayvanlarımız da elimizde mevcut. Adaklık, etlik isteyenlere de evimizin altında kesip kendimiz buradaki insanların kendisi gelerek, bakarak, seçerek, göz göre göre kesip burada e, insanların e, tüketimine sunuyoruz tabii.
Son olarak e, ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
E, bizleri tercih ettikleri için öncelikle tercih eden müşterilerimize teşekkür ediyor.
Değerli müşterilerimizi de tekrardan yeni müşterilerimizi de bekliyoruz.
Evet, hem hayvancılıkta hem adaklı, adak hayvanlarımızı hem de peynir ürünlerimize, değil mi?
Tabii ki adaklık, kurbanlık. Bunları da isteyen tabii ki müşterilerimizi de kırmamakla beraber. Kesinlikle kalın. Sizlere de teşekkürler ediyorum.
Evet. Biz de size çok teşekkür ederiz. Güzel enerjinizle programımıza renk kattığınız için. Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere Mersin Anamur'da bulunan Peynirci Nafiz'den seslendik. Peynir ustamız Nafiz Bey tabii ki peynir, o güzel özel peynirlerimizin nasıl yapıldığı hakkında bilgiler verdi. Güzel enerjisiyle programımıza renk katan Nafiz Bey'e çok teşekkür ederiz.